Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapçada fiil kipleri ve yardımcıları çalışmaya devam ediyoruz. Geniş ve gelecek zamanın olumsuzu diyor ve bazı durumlarda geniş ve gelecek zamanların olumsuzu anlamındadır. Ve lestu etehaddesu amma fi Paris min meşakkatin maddiyetin. Evet, Paris'teki maddi sıkıntıdan söz edecek değilim. Burada lestu ile ne yapıyoruz? Olumsuz yapıyoruz. Etehaddesu geniş zamanı veriyor. Tabi gelecek zamanı da veriyor. Lestu ef'ali şey'en ba'de zalik. Bundan sonra bir şey yapacak değilim. Yani bir şey yapmayacağım. Evet, burada bakın ne manası var? Gelecek zaman manası var. Eleyse in ra'aytel hasibete ra'ayteha bi kaderillah. Yani eğer verimliliği, bolluğu gözetirsen Allah'ın takdirini, kaderini gözetmiş olmaz mısın? Yani burada da eleyse ile olumsuz soru manası örneği vermiş. Değil, yok anlamı. İsim cümlesinin başında kâne yardımcı fiilinin değildir, yoktur anlamında olumsuz biçimi olarak kullanılır. Mesela el kitabu sagirun, kitap küçüktür. Leysel kitabu sagiran, kitap küçük değildir. Evet, şöyle baktık. El müderrisu cedidun, leysel müderrisu cediden. Müderris yeni değildir. Et tilmizetu nacihatun, öğrenci başarılıdır. Leysetit tilmizetu nacihaten. En nafizetu meftuhatun, pencere açıktır. Leysetin nafizetu meftuhaten, değildir. El buyutu cedidetun, ne diyeceğiz? Leysetil buyutu cedideten. Enti muallimetun cedidetun. Burada ise enti ile beraber leysenin çekimi ne olacaktır? Lesti, değil mi? Lesti muallimeten cedideten olacak. Leyse ahadun fil faslı, sınıfta kimse yok. Burada leyse bakın yok manasında, yani la ile aynı manada. İnnehu vaktul işa, akşam yemeği vakti. Bunu o zaman aşağı diyeceğiz. Vaktul aşağı. Eleyse kezalik, öyle değil mi? Leyse sehlen aleyna, bize bakın leyse sehlen kolay değil. En netehaddese bil lugatil arabiyye. Arapça konuşmamız kolay değil. Yekulu inne hâze derse leyse sa'ben. Bu ders zor değilmiş diye söylüyor diyor. Leyse lehu Beddun min beddun diyeceğiz. Leyse lehu beddun min en yeteallemel arabiyye. Arapça öğrenmekten başka çaresi yok. Buradaki beddun hani çare manasına geldi. Leyse lena beddun min en nezhebe ilel medrese. Okula gitmekten başka çaremiz yok. Gurfetuke sagiretun tamamen lakinne gurfeti leyset kezalik. Evet, senin odan tamamen küçüktür fakat benim odam öyle değil diyor. Burada ise fehiye tualicuha ve tualicuha vahdeha. Bunun yalnızca bunun çaresini arar. Ke en leyse fil vücudi şey'un, sanki yokmuşçasına, gayru hadihil gazira, yani bu duygudan başkası yokmuşçasına diyor. Burada da şöyle geldik ve cümleleri Arapçaya çeviriniz diyor. Öğrenciler sınıfta değil. Burada leyset tullabu fil fasli diyebiliriz. Kütüphaneye gitmenden başka çare yok. Yukarıda hani beddun kelimesi geldi. Leyse leke beddun min en tezhebe ilel mektebeti diyebiliriz. Okula gideceğiz, öyle değil mi? Evet, nezhebu ilel medreseti eleyse kezalik. Değil mi? Öyle değil mi? Oturma odası küçük değil. Burada da leyset gurfetul culus sagireten diyebiliriz. Öğrenci terbiyeli değil. Burada da yine leyset tilmizu mühezzeben diyebiliriz. Arkadaşım evde değil. Leyse sadiki fil beyti diyebiliriz. Burada evet, başka şekilde de ifade edebiliriz. Arapça zor değil. Burada da leysetil lugatul arabiyye sa'beten diyebiliriz. Çantam eski değil. Leyset hakibeti kadimeten diyebiliriz. Örnekteki gibi geliştiriniz diyor. Ene tabib talip, ene lestu tabiben, ben doktor değilim. Ene talibun, ben öğrenciyim. Burada da enti talibe, tabibe demiş. Enti lesti talibeten, enti tabibetun.
Ahmet mühendis tabip. Ahmet leyse mühendisen, huve tabibun. Hatice sahafiye ressame. Hatice leyset sahafiyeten, hiye ressametun. Burada ise Fatıma mümerrida üstaze demiş. Fatıma leyset mümerridaten, hiye üstadetun. Kerim şurti sahafi. Kerim leyse şurtiyen, huve sahafiyyun diyeceğiz. Evet, burada boşlukları doldurunuz diyor. Yani olumsuz bir şekilde dolduracağız. Hum, onlar, leysu değil mi? Leysu değiller, esdikai. Arkadaşlarım değiller. Yine burada ise hünne onlar müennes olarak. Hünne, peki hünne için ne kullanıyoruz? Hünne için lesne kullanıyoruz. Lesne fil gurfeti. Onlar odada değiller. Huma leysa fil mektebi. O ikisi kütüphanede değil. Entunne lestunne meşgulatin. Siz meşgul değilsiniz. Entum, evet burada ise lestum diyeceğiz. Lestum duyufen. Siz misafir değilsiniz. Nahnu lesna. Evet, biz değiliz. Tunisiyat, Tunuslular değiliz. Şöyle geldik. Leyse min el en yef'ale keza kalıbı çok kullanılır. Mesela eleyse minel vacib, yani değil mi? Gitme, en nezhebe ilel maksif, yani kantine gitmeli değil miyiz? Gitmemiz gerekmiyor mu? Burada vacip tabi gereklilik anlatıyor. Leyse minel vacip, eleyse minel vacip. Burada başta e var gibi gözüküyor. Evet, kantine gitmemiz gerekmiyor mu gibi anlayacağız. Eleyse minel muhtemel en yerci'a ebuke. Babanın dönme ihtimali yok mu? Yani babanın dönmesi muhtemel değil mi? Eleyse minel efdal, bu da daha iyi değil mi? Şöyle yapması daha iyi değil mi? Eleyse minel ahsen en yef'ale. Mesela eleyse minel efdali ella nerci'el an. Şimdi dönmesek daha iyi değil mi? Eleyse minel ahsen en tentazirana. Bizi beklemen daha güzel değil mi? Eleyse minel efdal en tektube vacibeke. Ödevini yazman daha iyi değil mi?
Peki Arapçaya çeviriniz diyor. Ödevi evde yazmanız daha iyi değil mi? Yukarıda aynısını verdi zaten. Eleyse minel efdali en tektubu. Vacib, evet, burada vacibekum diye hani çoğul olarak söyleyebiliriz. Börek getirmen daha iyi değil mi? Eleyse minel ahsen en te'tiye bil fatura. Fatura börek demek. Kütüphaneye gitme ihtimalimiz yok mu? Eleyse minel muhtemel en nezhebe ilel mektebe. Sınavda başarma ihtimalleri yok mu? Bu da aynı. Eleyse minel muhtemel en yencehu fil imtihan. Deniz kenarına gitme ihtimaliniz yok mu? Eleyse minel muhtemel en tezhebu ila şati'il bahr. Sınavda başarma ihtimalleri yok mu? Eleyse minel muhtemel en yencehu fil imtihan dedik ki burada aynısını zaten söylemiştik. Eleyse minel muhtemel, bakın öyle çokça örnek vermiş burada ve devamını da gelecek bölüme bırakalım. İnşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.